Merhabalar, ben Serdar Yüksel. Ee, bana ait bir web sitesi olan para kazanmak nokta net üzerinde, e, sizlere internetten para kazanmak gibi bir yöntemden bahsediyorum. Ve internetten para kazanmak gibi bir kavramı öne sürdüğünüzde insanların aklına genelde, e, üç tane soru geliyor. Bunlardan birincisi ve en önemlisi, internetten gerçekten para kazanılıyor mu? E, ikincisi, bu kazanılan paralar küçük miktarlar mı yoksa hayat değiştirici veya hayatı daha iyi bir hale getirici paralar mı? E, ve üçüncü olarak bu kazandığımız paralar gerçekten hesabımıza yatırılıyor mu veya bir şekilde bize ulaştırılıyor mu? E, bu videoda bunların cevaplarını hep birlikte görmüş olacağız. Başlamak gerekirse size internetteki hesaplarımdan bir tanesi olan bir satış ortaklığı olan X Ticaret ile başlamak istiyorum. Gördüğünüz üzere bu benim X Ticaret hesabım. Ve sizlere bir aylık, bir günlük, üç günlük, beş günlük vesaire kazançlarımı değil, bir senelik kazançlarımı göstereceğim ki, e, bu kazançların öyle kısa süreli değil, aslında düzgün bir şekilde her zaman ve, e, her zaman kazanabilece-, kazanılabileceğini görün diye. Evet, X Ticaret'ten başlayacak olursak, gördüğünüz gibi X Ticaret'te, e, iki bin on iki yılına ait bir yıllık kazancım kırk dört bin dokuz yüz otuz dokuz T L. Bir senelik kazancım. Bunu ay bazına bölersek kırk beş bin desek aylık ortalama üç bin yedi yüz elli T L. Fena bir kazanç olmasa gerek. Başka bir yabancı bir, e, hesabıma giriş yapmak istiyorum. Oradaki kazançlarımı size göstereceğim. Evet, yine bir senelik kazancım burada gördüğünüz üzere şu kısımda kırk dört bin otuz dolar ve bu ayki kazancım, yani güncel bu ayki kazancım ise üç bin altı yüz doksan beş dolar. Yine ay bazına bölersek kırk dört bin diyelim. Artı olarak üç bin altı yüz altmış altı dolar. Bunu da şu anki dolar kuruyla çarparsak ortalama artı altı bin altı yüz T L. Ve arkadaşlar bunlar gibi birçok hesabım bulunmakta. Bu sadece internette çalıştığım, e, uyguladığım sistemlerden birkaç tanesi. E, bu durum, bu kanıtlar sanırım internetten para kazanılıyor mu sorusuna cevap olsa gerek. İkinci sorumuzda, e, gerçekten iyi paralar, güzel paralar kazanılabiliyor mu? Aylık yaklaşık size sadece iki hesabımda ortalama on bin T L'lik bir kanıt gösterdim. Sanırım bu da büyük bir paraya örnek olsa gerek. E, ne dedik? Üçüncü sorumuz, bu paralar gerçekten hesaplara yatırılıyor mu? Size PayPal ve İş Bankası hesaplarımı göstermek istiyorum. PayPal bilen bilir, e, internetten bir para alma ve gönderme sistemidir. Burada sizin için geçmişe ait yine bir senelik bir sorgulama yaptım.
Kazançlarımı size göstermek adına. Bu arada gördüğünüz üzere benim hesabım. Bu da geçmişi. Burada gördüğünüz gibi bin sekiz yüz kırk dolar, bin yedi yüz yirmi beş, bin dört yüz doksan beş, üç bin yüz beş, bin seksen bu farklı farklı çalıştığım yerlerden, PayPal ile ödeme yapan yerlerden gördüğünüz gibi yüz kırk dolardan üç bin yüz beş dolara kadar farklı şekilde kazançları mevcut ve bunlar benim hesabıma gördüğünüz üzere tamamlandı, e, yapılmış ödemeler. Bir de İş Bankası hesabına bakalım. İş Bankası'nda e, yine bir, bir seneden fazla bir süre için bir sene bir aylık bir sorgulama yaptım sizlere göstermek adına. E, ve başlangıç olarak bir üç bin yirmi bir T L ile başlamışız. altı yüz yetmiş T L, elli dört T L. Bu arada ben faal olarak internet dışında hiçbir işte çalışmıyorum. Bu kazançların hepsi çalıştığım sistemlerden bana ödenmekte. Devam edecek olursak gördüğünüz üzere ay, e, ayda birkaç kez, üç dört kez bile ödeme alıyorum ve bu sadece İş Bankası hesabı. Bunu da hatırlatırım. sekiz yüz otuz üç T L, iki bin sekiz yüz, e, pardon, iki bin sekiz yüz doksan dört T L, bin sekiz yüz on dört T L, iki yüz elli, iki bin yüz yirmi bir bu şekilde devam ediyor ve gördüğünüz gibi beş bin üç yüz yetmiş beş T L, böyle böyle bin altı yüz doksan bir, beş yüz T L gibi, e, kazançlar devam etmiş. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Allah daha çok versin ama bu kazançları neden bize gösteriyorsun? Size göstermek, bu kazançları göstermemde iki adet amacım var. Bunlardan bir tanesi, e, internetten size kazançlarımı göstererek internetten para kazanmak hakkındaki ön yargılarınızı yıkmak ve size internetten gerçekten paralar kazanıldığını ve iyi paralar, iyi paralar kazanabileceğini göstermek. İkinci amacım ise e, web sitesi, web sitenin devamını okursanız size internetten para kazanmayı öğretebileceğim gibi bir iddiam söz konusu. E, size birinin bir şeyi öğretebilmesi için önce kişinin kendisi e, bu konuyu bilmeli ve e, bu konuda iyi olmalıdır. Nasıl İngilizce bilmeyen biri size İngilizce öğretemezse, internetten para kazanmayı bilmeyen ve bu konuda iyi olmayan biri de size hiçbir şey öğretemez. O yüzden size bu kazançların kazanç kanıtlarını göstererek bu işi gerçekten bildiğimi ve sizlere e, bu işi öğretebileceğimi kanıtlamaktır diğer amacım. Umarım bu video internete bakış açınızı ve e, internetten para kazanmaya bakış açınızı ve ön yargılarınızı kırmaya e, etki edecek bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür eder. Herkese bol kazançlı, mutlu bir hayat dilerim.